Merhabalar, videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta pro oyuncuların kullandığı bazı taktikleri sizlere göstereceğim. Eğer videom hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İlk maddemizde nasıl yüksek yerlere daha hızlı ve kolay çıkabileceğinizi ve yere düştüğünüzde nasıl hasarsız kurtulabileceğinizi göstereceğim. Bunun için ihtiyacımız olan tek şey su kovası. Şu anda benim olduğum bölgeden üste çıkmak için siz ya buradaki blokları kırarak çıkacaksınız ya da altınızı blok koyarak çıkacaksınız. Bunların ikisini de yapmadan çok basit bir şekilde çıkabileceğiniz bir yöntem var. Elimde su kovasını bulunduruyorum. Buraya suyu koydum, çıktım, suyumu aldım. Buraya aynı şekilde suyumu koydum, çıktım ve suyumu aldım. Buraya koydum, çıktım ve suyumu aldım. Bunu ard arda bu şekilde yaparak gördüğünüz gibi sadece saniyeler içinde yüksekliğe kavuşmuş oldum. Bunu daha büyük dağlar için de yapabiliriz. Şu ileride de dağlar var, bu tarafta da var. Hiç fark etmiyor. Aşağı düştüğünüzde hasarsız kurtulmanızın çok basit bir yöntemi var. Aslında ben bu yöntemi Minecraft'ta az bilinenler videomda da göstermiştim. Onu da izlemeyenler varsa ilk kartlar kısmından izlerlerse çok mutlu olurum. Atladım ve bu sefer zamanlamayı doğru tutturdum. Sıfır hasarla kurtuldum. Yüksek bir yerde kaldığınız zaman envanterinizde su kovası varsa oradan kurtulmanız çok basit. Bir sonraki maddemizde elmasınız olmadan, elmasınız olmadığı zaman da obsidyeniniz de olmuyor. Yani obsidyeniniz olmadan nasıl nether portalı yapabilirsiniz? Bunu göstereceğim. İhtiyacımız olan sadece iki şey var. İlki lav, ikincisi su. İkisinden de tam 10'ar tane lazım. Bunun için de kendinize lav kaynağı ve su kaynağı bulmanız lazım. Kaynağını kendiniz yapabilirsiniz ama lav için sınırsız kaynak yapılmıyor diye biliyorum. Yapacağımız şey çok basit. Burayı ben kendime bir tane platform oluşturdum ki daha rahat bir şekilde yapabileyim ve bu yöntemi sizlere öneririm. Çok güzel bir alan açılıyor size. İlk önce lavı koyacağız ve yan tarafına direkt suyu koyduğumuz zaman lavı koyduğumuz bölgede obsidian oluşacak. Bu şekilde anlatabilirim sizlere. Aynı şekilde lavı koydum, suyu koydum. Lavı koydum, suyu koydum. Lavı koydum, suyu koydum. Ve çok seri şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi. Ve bu işlem sadece saniyelerimi alıyor. Ve gördüğünüz gibi Nether portalımız hazır. Siz de Survivor modda bu yöntemi kullanırsanız hem zamandan hem de uğraştan kurtulmuş olursunuz. Bu maddemizde ise çoğunuzun bilmediğini düşünüyorum. Hatta hiçbirinizin bile diyebilirim. Çünkü maddeme güveniyorum. İhtiyacımız olan şeyler bir tane tuzak kapısı. Elimde elmas kazma var. Şimdi ne işe yarayacağını göreceksiniz zaten. Bu yöntemi nerede ve nasıl şekilde kullanırsınız bilmiyorum ama videoya koymak istedim. İlgimi çekti. Bu şekilde önce kapatıyoruz. Sonra içine giriyoruz böyle, yani direkt dibine giriyoruz. Ve tuzak kapısını kapattığımız zaman gördüğünüz gibi bloğun içine girmiş oluyoruz. Madende veya başka bir yerde çok rahat bir şekilde tek blokta ilerleyebiliyorsunuz. Bu da bu şekilde değişik bir maddeydi. Uzatmadan sonraki maddemize geçelim. Bu maddemizde ise ateş direnci iksiri nasıl yapılır Bunu göstereceğim. Ateş direnci iksiri ne işe yarar diye sorarsanız, lava girdiğiniz zaman sizin hasar almamanızı sağlar. Birazdan ne işe yaradığını zaten canlı şekilde sizlere göstereceğim. Bize yapımı için 3 tane garip iksir lazım. Garip iksirin yapımı çok basit. Şu anda unuttum. Bu yüzden sizlere gösteremiyorum. YouTube'da bakarak görebilirsiniz. Videoları var veya Google'dan da araştırabilirsiniz. Bir tane magma kremi lazım. 2 tane de blaze tozu ve iksirimiz gördüğünüz gibi oluşturuluyor arkadaşlar. Hemen geldiğinde beraber test edelim. İksirlerimiz hazır. Şimdi ben atlamadan önce bu iksiri içersem direkt hasar almam. Direkt atladıktan sonra canım azalırken direkt içeyim. Hem daha atraksiyonlu olur diyeyim. Atladım ve canım hızlı bir şekilde gidiyor. Şu an hiçbir setim olmadığı için çok hızlı şekilde canım gitti bu arada. Canımın azalmasının aksine iksiri içtikten sonra canım artmaya başladı. Yani aslında artmaya değil de eski haline geri döndü. Nether'a, madene veya içinde fazla lav bulunan yerlere gitmeden önce eğer yanınızda ateş direnci iksiri bulundurursanız sizin çok işinize yarar. Hatta hayatınızı bile kurtarabilir. Bu maddemizde ise madende nasıl daha kısa sürede daha değerli eşyalar bulabilirsiniz, bunu göstereceğim. Normalde Minecraft oyuncuların geneli madende şu şekilde kazarlar. Yani 2 blok şeklinde ilerlerler. Daha verimli bir kazma yöntemi var. 3 blok ileri, 5 blok sola, 5 blok sağa. Ben söylediğimde anlamamış olabilirsiniz. Şimdi canlı şekilde bunu göstereceğim zaten. Bu blokları bir geri koymamıza gerek yok. 3 blok ileri gittik zaten. Sol tarafa 5 blok ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Bunu da ikişer şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Ben dışarıya yakın olduğum için dışarıyı da görmüş olduk. Sağda 5 blok şekilde ilerliyoruz. Burada gördüğünüz gibi şimdiden madenimizi bulduk. 1, 2, 3, 4. Buraya 4 olmuş herhalde. Bir tane daha gidelim. İleride 3 blok ilerliyoruz. Ve 3. blok geldiğimiz zaman tekrardan sola ve sağa 5 blok şekilde ilerliyoruz. Bunu bu şekilde sürdürürseniz eğer madende faydasını göreceksiniz. İlk gösterdiğim şekilde gittiğiniz zaman, yani düz şekilde normal olarak sadece alt, üst ve yan taraflardan bloklar alabiliyordunuz. Şimdi ise sola 5 blok, sağa 5 blok gidiyoruz ve şu kısımlardaki blokların hepsini görebiliyoruz. Survivor modda oynarken bu yöntemi kendiniz deneyerek test edebilirsiniz. Bir videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyenler varsa eğer hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlar kısmında videom hakkındaki fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.